Birleşmiş Milletler 3. Okyanus Konferansı 9-13 Haziran tarihleri arasında Fransa'nın Nice kentinde düzenlendi. Fransa ve Kosta Rika'nın eş başkanlığında gerçekleştirilen konferansa 120'den fazla ülkeden devlet başkanları, bakanlar, bilim insanları, özel sektör ve sivil toplum temsilcileri katıldı. Konferansın ana odağında Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri arasında yer alan suyun altındaki yaşam çerçevesinde okyanusları koruma ve sürdürülebilir şekilde kullanma hedefi yer aldı. 5 gün süren etkinliğin 3. gününde GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir, Türkiye için korunan alanlarda deniz biyolojik çeşitliliği ve mavi dönüşüm panelinde konuşmacı olarak yer aldı. Özdemir, Posidonia Oceanica Deniz Çayırları ve Mapa Şamandıra projesini tanıtarak bu konudaki çalışmalarını anlattı. Türk Deniz Araştırmaları Vakfı Başkanı Profesör Doktor Bayram Öztürk'ün moderatörlüğünde gerçekleştirilen panelde Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ebubekir Gizligider, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcısı Fatma Varank ve Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü Müdür Yardımcısı Doktor Beyhan Oktar da panelist olarak yer aldı. Şimdiye kadarki en büyük katılımlı toplantı olarak kayda geçen 3. Okyanus Konferansı, kamu, özel sektör ve sivil toplum aktörlerini bir araya getirerek okyanusların geleceğine yönelik somut adımların atılması açısından önemli bir platform sundu.